Merhaba asker! Sizler de sağ olun. Devam!
Beş. Beş kau. Bir, kırk. Karşı kapat say. Tutun.
Tek, tek seda, tek seda, yek seda, yek seda. Selam. Köy. Geç kalanlar var.
Sey! Dayan! Sey!
Beş, hafт, haşt,
No!
ده, یازده.
Jammer'la başlıyor. Kendisi elektronik sinyal karıştırıcıdır. Gittiğimiz görevlerde eğer radyo frekansı telsizle çalışan bir terörist imali el yapım patlayıcı düzenek varsa bunu zararsız hale getirmek, çalışmasına engel olmak için kullanılır. Tamamen bizim emniyetimiz içindir. Bomba elbisesi otuz sekiz kilodur. Tamamen eğer infilak gerçekleşirse personelimizi blast etkisinden korur.